Üstün mü?
Evet.
Üstün de.
Kurallarını biliyorsunuz zaten. Ee, birincisi arkadaşlar, cevaplama işlemini erken tamamlamış olsalar bile adaylar.
Belediyenin bize açtığı kursa geliyorum. Bize her hafta, her hafta içi düzenli dersler veriyorlar. Bundan da çok memnunuz. Çok güzel dersler veriyorlar. Denemeler yapıyorlar. Bizim için bayağı faydalı dersler veriyorlar.
Hafta içi deneme sınavlarımız var. Hafta sonu da belirli bir şekilde derslerimiz var. E, bu imkanları bize sundukları için Haliliye Belediyesi Mehmet Can Polat'a teşekkürlerimi sunarım.
Mehmet Can Polat'a sonsuzlarca teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanları sunduğu için. Her hafta burada deneme sınavı oluyor ücretsiz bir şekilde ve haftanın dört günü, haftanın dört günü bize e, dersler sunuyor. Kendine çok çok teşekkür ediyoruz.
Burada haftalık derslere giriyoruz. Ücretsiz denemelerimiz gerçekleşiyor. Bugün de denememiz gerçekleşecek. Cuma günleri soru çözümlerimiz oluyor. Bu imkanları bize sunduğu için Mehmet Can Polat'a teşekkür ederiz.
Haliliye Belediyesi'ne geliyorum. Bugün deneme sınavımız vardı. Haftada dört günde dersimiz var ve hocalarımızdan çok memnunuz. Sorularımızın hepsine cevap veriyorlar, bizi yormuyorlar. O yüzden e, Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ediyorum.
Haliliye Belediyesi'nin e, dershanesine geliyorum. Burada dört gün ders veriyorlar. Bir gün sınav var. E, deneme sınavına geldim, girdim. Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyorum.